Çok beğeneceğinizden emin olduğum ve güçlü al ve güçlü sat üreten ücretsiz kullanabileceğiniz mükemmel bir indikatör sistemi. Neden güçlü al ve güçlü sat sinyalleri diyorum? Çünkü vermiş olduğu sinyallerden sonra çok büyük trendler başlıyor arkadaşlar. Şimdi burada aşırı alım ve aşırı satım noktalarını indikatörümüz bizlere gösteriyor. Aşırı satış sinyali vermiş, ardından yönünü tamamıyla yukarı doğru vermiş olduğunu ve bizi en dip noktada işleme soktuğunu görüyoruz arkadaşlar. Aşırı satışları görüyoruz, bakın düşüş sinyalimizi burada almışız ve yönünü bu şekilde tamamıyla aşağı doğru vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Videonun arasında sizlere bir püf noktadan bahsedeyim. İlk indikatörümüz burada hayati bir önem taşıyor. Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere sadece hisse senetleri için geliştirilmiş güçlü al ve güçlü sat sinyalleri veren inanılmaz bir strateji sunuyorum. Bu sistem uzun süreli testler ve güvenli ayarların sonucu ortaya çıktı. Grafikte de göreceğiniz gibi bu strateji dip ve zirve noktaları mükemmel bir şekilde yakalıyor. Al sinyallerinde dibe en yakın, sat sinyallerinde ise zirveye en yakın işlemler yapabiliyorsunuz. Bu sinyaller piyasadaki en kritik anları yakalamanızı sağlar. Böylece bu sistemi kullanarak kolay kazanç elde edebilirsiniz. Ve yine bu sistemi tamamen ücretsiz bir şekilde sizlere sunuyorum. Emeğimizin karşılığını vermek isterseniz ücretsiz bir şekilde videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu videonun tamamını izlediğinizde ve sistemi benim gibi kurduğunuzda neden bu sistemin bu kadar başarılı olduğunu ve piyasada nasıl bu kadar isabetli çalıştığını anlayacaksınız. Bu sistem size sadece doğru sinyaller vermekle kalmayacak, aynı zamanda piyasanın ne zaman döneceğini adeta önceden göreceksiniz. Sistemi hisse senetlerinde, uzun vadeli grafiklerde, Heikin Ashi mum grafiklerinde kullanıyoruz arkadaşlar. Buradaki sistemimizde 3 tane indikatör kullanıyoruz. TradingView'dan ücretli üyelik almamış olan arkadaşlarımız sırayla indikatörleri kontrol edebilirler. Örnek olarak bu iki indikatörü ilk olarak grafiklere entegre ederler. Daha sonrasında üstteki indikatörü gizleyip diğer indikatörü grafiklere entegre ederek bu şekilde sıralı teyit yapabilirler arkadaşlar. Bu bilgiyi de verdikten sonra şimdi tradingview.com sitesi üzerinden uygulamasını bilgisayarımıza indirerek veya mobil uygulaması üzerinden göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz ve öncelikle ilk indikatörümüz Bjorgum Superscript indikatörü. Son zamanlarda güncel piyasada çok güzel bir şekilde çalıştığı için bununla alakalı birkaç video yaptım. Bu sistemimizde de bu indikatörden faydalanacağız. Tıklayarak grafiklerimizi entegre ediyoruz. Ayarlar bölümüne geldiğimizde buradan ayarlamalarımızı aynı şekilde güncelleyebiliriz. Aşağı doğru kaydırayım, sizler de inceleyin arkadaşlar. Ayarların hepsini aynı şekilde güncelleyebilirsiniz. Sonrasında stil bölümüne geldiğimizde de buradaki ayarlarımız da aynı şekilde kalacak. Görünürlük bölümümüzde aynı şekilde kalacak ve daha sonrasında tamama basıyoruz ve bu indikatörümüz şu anda hazır. Çalışma mantığı oldukça kolay arkadaşlar. Bu şekilde kırmızıdan maviye bir kesişim gerçekleşiyorsa ve mumlar maviye geçiyorsa, maviye geçmeden önce de bir mumumuz bu şekilde sarı sinyal veriyorsa bizlere bir geçiş sinyali veriyor. Yani düşüş trendinin artık bittiğinin sinyalini veriyor arkadaşlar. Buradaki kesişim görmüş olduğunuz gibi bir yükseliş trendinin başlangıç sinyalini bizlere vermiş. Yine başka bir örneği incelediğimizde görmüş olduğunuz gibi üstteki indikatörümüz kırmızı bir şekilde seyrederken bir kesişim gerçekleşiyor ve Ardından mumlarımız mavi renge geçiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi kesişimin öncesinde de bir sarı renkli mum görüyoruz ve bu bize diyor ki bir yükseliş trendi başlayacak. Bu şekilde yükseliş sinyallerini önceden tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Üstteki indikatörümüz sayesinde. Aynı şekilde mavi olarak devam ettiğinde de bir kesişim gelerek buradaki iki çizgi kırmızıya dönüştüğünde de bir düşüş sinyalini tespit ediyoruz arkadaşlar ve bu kesişimin öncesinde de bir sarı renkli mum görmemizde bizlere ek bir teyit oluyor. Eğer mumlarımız bu şekilde mavi olarak devam ediyorsa olumlu bir trendde olduğumuzu anlıyoruz. Kırmızı olarak devam ediyorsa da olumsuz bir trendde olduğumuzu anlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ilk indikatörümüzü kullanarak al ve sat sinyalleri üretebilir ve hangi trendde olduğumuzu anlayabiliriz. Bu indikatör tek başına bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Hemen ikinci indikatörümüzün nasıl kurulup kullanıldığı bölümüne geçelim. RSI Bands yazıyoruz arkadaşlar. Zaten birçok trader'ın aşina olduğu bir indikatördür ve hacimli de bir indikatördür. Vermiş olduğu sinyaller çok güçlüdür arkadaşlar. Aşırı alım ve aşırı satımları bizlere gösteren bir indikatör. Tıkladık ve grafiklerimizi entegre ettik. Girdiler bölümünde çok önemli bir ayarımız var. 70, 30 ve 20 olarak güncelliyoruz arkadaşlar. Bu ayar buradaki bandı genişleterek bizlere sahte sinyalleri eliyor ve daha doğru noktalarda sinyal tespit etmemizi sağlıyor. Bu yüzden arkadaşlar 20 ayarımız burada çok çok önemli. Stil bölümüne geldiğimizde orijinal şeklinde bu ayarları kullanabilirsiniz. Görünürlük bölümümüz aynı şekilde kalacak ve daha sonrasında tamama bastık. Şimdi burada ne demiştik? Aşırı alım ve aşırı satım noktalarını indikatörümüz bizlere gösteriyor. Şu şekilde arkadaşlar, eğer mumlar buradaki yeşil çizginin altına sarkarsa bir yükselişin geleceğini, yani çok fazla satış olduğunu anlıyoruz. Aşırı satışın olduğunu ve yakın zamanda alımların gelerek fiyatların yükseleceğini anlıyoruz. Aynı şekilde mumlarımız kırmızı çizginin üzerine çıkarsa da çok fazla alım olduğunu, aşırı alımla beraber satışların gelebileceğini anlıyoruz ve fiyatların yönünü aşağı doğru verebileceğini anlıyoruz. Yani buradaki 3 örnekte düşüş sinyallerini tespit etmişiz arkadaşlar. Buradaki örneğimizde de bakın görmüş olduğunuz gibi RSI bandı değdiğinde bir tepki almış ve en sonda buradan bir sinyal tespit etmiş olduğumuzu görüyoruz. Eğer diğer indikatörlerimizden doğru sinyal alırsak ve mumlarımız yeşil çizgiye çok yakınsa da buradaki sinyalleri de kabul edebiliriz. Videonun içerisinde zaten bundan da detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Şimdi tek yapmamız gereken 3. indikatörümüzü grafiklerimize entegre etmek ve nasıl çalıştığını öğrenmek. Göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz ve Wave Trend yazmamız yeterli olacak veya VT Ultra LB de yazabilirsiniz arkadaşlar. TradingView'da kullanılan traderların en çok tercih ettiği indikatörlerden bir tanesidir. Bu yüzden arkadaşlar buna güvenli bir indikatör diyebiliriz. Tıkladık ve grafiklerimize entegre ettik. Çok önemli bir ayarımız var. 10, 21, 60, 53 ve eksi 50. Bakın bu normalde eksi 60'tır. Bunu eksi 50 olarak güncelliyoruz ve bir altındakini de eksi 53 olarak bırakıyoruz. Buradaki eksi 50 önemli bir ayar çünkü eksi 60 olarak güncellediğimizde önemli sinyalleri kaçırabiliyoruz arkadaşlar. Tıpkı buradaki gibi veya buradaki gibi. Bunu eksi 50'ye düşürdüğümüzde en doğru noktalarda sinyal aldığımızı sizler de backtest yaptığınızda göreceksiniz arkadaşlar. Stil bölümüne geldiğimizde de buradaki 3 tik hariç diğerlerini kapatabilirsiniz. Örnek olarak ben ortadaki çizgiyi de görmek istiyorum derseniz buradan bunu da açabilirsiniz. Tamamen sizlere bırakıyorum. Görünürlük bölümümüzde aynı şekilde kalacak ve daha sonrasında tamama basıyoruz ve sağ üstten buradan kaydet butonuna tıklayarak bu indikatör sistemimizi grafiklerimize entegre ettik. Dediğim gibi eğer Ekranınız iki indikatöre kadar izin veriyorsa sıralı teyit yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Örnek olarak buradan sinyalimizi aldıktan sonra bunu kapatacağız ve ardından buradaki indikatörümüzü açacağız. Bu şekilde sıralı teyitler yapacağız. Videonun arasında sizlere bir püf noktadan bahsedeyim. Yorumlarda bunu nasıl çizdiğimle alakalı birkaç soru gelmişti. Bunu yaptığım önceki bir videoda. Burada arkadaşlar bakın sol üstte trend çizgisi araçları bölümünden regresyon trendi olarak tıklıyoruz üzerine ve bizlere bir kanal çiziyor. Örnek olarak buradaki mumumuza tıklıyoruz ve bakın bir çizgi çıktı. En tepe noktadaki muma da tekrar tıkladığımızda bu şekilde otomatik olarak bir kanal çizmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Buradan tuttuk ve en tepe noktaya tıkladığımızda bu şekilde bir kanalı otomatik olarak çiziyor. Çok güzel bir şekilde de nizami olarak da çizdiğini belirtmek isterim arkadaşlar. Sizler de mutlaka bunu deneyin. Çok güzel bir şekilde verim alacağınızdan eminim. Bakın en dip noktaya bir trend çizgisi, en tepe noktaya da bir trend çizgisi çekiyor bu şekilde. Ek bir püf nokta olarak videomun içinde bahsetmek isterim bundan da. Ayrıca indikatör sistemlerimizden bir al sinyali aldığımızda bir destek varsa yakınlarda bizim için ek bir teyittir. Örnek olarak buradaki sistemimizden şuradaki noktada bir al sinyali aldığımızda eğer burada bir destek noktamız varsa bu bizim için ek bir teyittir arkadaşlar. Veya bir düşüş sinyali tespit ettiğimizde eğer burada bir direnç noktamız varsa yine ek bir teyit alıyoruz. Yani teknik analiz unsurlarından da mutlaka faydalanın arkadaşlar. Yine aynı şekilde Heikin Ashi mum grafiklerindeki ufak bir püf noktadan bahsetmem gerekirse örnek olarak bir yükseliş sinyali aldığımızda yakın zamanlarda bir doji mum, yani rengi fark etmeksizin ince gövdeli altı ve üstü uzun fitilli bir mum görüyorsak bu da bizlere trend dönüşümleriyle alakalı bilgi veriyor arkadaşlar. Örnek olarak bu şekilde bir düşüş varken böyle bir doji mum gördüğümüzde ek bir teyit alıyoruz ve buradaki indikatör sistemimizden aldığımız al sinyalini de teyit etmiş oluyoruz. Aynı şekilde düşüş sinyalleri için de bu geçerli. Burada baktığımız zaman indikatör sistemimizden bir düşüş sinyali aldığımızda eğer burada bir aynı şekilde doji mum görüyorsak bu bize ek bir teyit verir arkadaşlar. Ayrıca burada bir direnç çizgimiz de varsa veya burada bir destek çizgimiz de varsa bizlere ek bir teyit verir. Bunun da altını çizmek isterim. Bunlardan da mutlaka faydalanın arkadaşlar. Mum formasyonlarından grafik formasyonlarına ve teknik analiz unsurlarına başvurmayı unutmayın indikatörlerle beraber. Aşağıdaki indikatörümüz nasıl çalışıyor? Burada beyaz çizgimiz yeşil çizginin altına indiğinde aşırı satış olduğunu ve yakın bir zamanda alımların geleceğini bizlere söyler. Aynı şekilde beyaz çizgimiz kırmızı çizginin üzerine çıktığında da aşırı alım olduğunu ve yakın bir zamanda düşüş geleceğini bizlere söylüyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar en dip ve en tepe noktaları bu indikatörümüzden faydalanarak saptayabiliyoruz. Şimdi bu üç indikatörü birlikte kullanarak nasıl tek bir güçlü al veya güçlü sat sinyali üretebiliriz? Öncelikle RSI Band indikatörümüzden bir yükseliş sinyali tespit etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada RSI Band indikatörümüze mumlarımız gelmiş ve altına inmiş. Ardından aşağıdaki indikatörümüzün vermiş olduğu sinyali kontrol ediyoruz. Aşırı satış noktasında mı? Bunu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Alımlar başlayacak mı? Hemen burayı kontrol ediyoruz. Buraya baktığımız zaman da aşırı satışların olduğunu ve yakın bir zamanda alımların başlayacağıyla alakalı bir sinyal tespit etmişiz. Wave Trend Osilatör indikatörümüzden de burada ilk indikatörümüzden gelecek olan kesişim sinyalini bekliyoruz arkadaşlar. Bakın kesişim sinyalimizi aldığımızda ilk olarak stop loss noktamızı RSI bandın yeşil çizgisinin altına yerleştiriyoruz arkadaşlar ve daha sonrasında buradan bir al sinyalimizi tespit ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar yükseliş trendinin en dip noktalarında bir yükseliş sinyalini tespit edebiliyoruz.
Yine farklı bir örneğimizden bahsedelim. Burada bakın görmüş olduğunuz gibi RSI Bands indikatörümüze mumlarımız değmiş ve aşağıdaki indikatörümüzden de yine aynı şekilde bir yükseliş sinyalini tespit etmişiz. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada da çok fazla satış sinyali var. Aşırı satış sinyaliyle bir al sinyali vermiş bizlere ve biz ne yapıyoruz artık? Kesişim sinyalini bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kesişim sinyalimizi burada tespit etmişiz ve RSI Bands indikatörümüzün yeşil çizgisine stop loss noktamızı belirliyoruz ve buradan yükselişi beklemeye başlıyoruz. Neden güçlü al ve güçlü sat sinyalleri diyorum? Çünkü vermiş olduğu sinyallerden sonra çok büyük trendler başlıyor arkadaşlar. Bu sebeple güçlü al ve güçlü sat sinyalleri üretiyoruz buradaki sistemimizi kullanarak. Aynı şekilde farklı bir hissede de bunu kontrol ettiğimizde bakın RSI Bands'a değmiş, aşağıdan sinyalimizi tespit etmişiz ve bu Yorgun Superscript indikatörümüzden de kesişimimizi nerede aldığımızı hemen inceleyelim arkadaşlar. Şöyle bakın. Kesişimi beklememiz bizim için faydalı oluyor çünkü beklemezsek bakın bu şekilde fitillere denk gelebiliyoruz. Yani alım yaptıktan sonra stopumuzu patlatabiliyor. Bu yüzden arkadaşlar ilk indikatörümüz burada hayati bir önem taşıyor. Burada baktığımız zaman kesişim gerçekleşiyor ve yönünü tamamıyla yukarı doğru vermiş olduğunu ve bizi en dip noktada işleme soktuğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın yine aynı şekilde burada RSI Bands indikatörü bizlere aşırı satış sinyali vermiş. Yani mumlarımız yeşil bandın altına inmiş. Ardından aşağıdan da bir yükseliş sinyalimizi tespit etmişiz. Kesişim sinyalimizi de buradan aldığımızda bakın sarı mumlarla da bunu teyit etmişiz. Bir yükseliş sinyalimizi tespit ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yükseliş sinyallerimizi tespit edebiliyoruz arkadaşlar en dip noktalarda. Burada bir al sinyali aldığımızda satış noktası olarak hedefimizi eğer garantiye oynamak istiyorsak ve al sinyali aldığımız nokta orta banda uzaksa orta band olarak belirleyebiliriz. Fakat bazen al sinyali tespit ettiğimizde orta banda çoktan ulaşmış oluyoruz. Bu yüzden alım yaptıktan sonra hedefimizi üst bandın altına bir yüzde belirleyerek, örnek olarak üst banda satışımızı yapacaksak üst bandın altına %2'lik bir hata payı bırakıyoruz ve burada satışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Çünkü testlerde şu şekilde bir görüntüyü çok gördüm. Yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor ve üst banda değmeden çok yakınlarından yönünü aşağı doğru verebiliyor. Çünkü buralarda çok fazla satışlar gerçekleşebiliyor. Bu gibi durumlardan zarar görmemek için bu şekilde arkadaşlar üst bandın altına bir yüzde belirleyerek orada satış noktamızı belirleyebiliriz. Zaten stop loss noktamızda RSI Bands indikatörümüzün yeşil çizgisiyle beraber belirliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar yükseliş sinyallerinizi tespit edebilirsiniz. Şimdi bazen şöyle durumlar gerçekleşebiliyor. Burada RSI Bands'ın çok yakınlarında mumlarımızı seyrederken bu iki indikatörümüzden bir yükseliş sinyali gelebiliyor arkadaşlar. Burada şuna bakacağız. Önceki dönemlerde yakın bir zamanda RSI Bands'a çok fazla yaklaşmış mı? Burada baktığımız zaman arkadaşlar uzun bir zamandır yükseliş trendinde olmuş olduğumuzu görüyoruz sizlerle birlikte. Bu gibi durumlarda RSI Bands'a eğer çok yakınsa bakın şu şekildeki gibi diğer indikatörlerimizden sinyal alırsak yükseliş trendini tespit edebiliriz arkadaşlar ve burada al sinyali alabiliriz. Örnek olarak bakın burada videonun başında bahsettiğim durum gerçekleşiyor. Burada da aynı şekilde yakın olduğu için bir sinyal tespit edebiliriz. Çünkü diğer iki indikatörümüz bizlere sinyal vermiş. Nasıl vermiş? Burada aşırı satışlar olmuş ve Diğer indikatörümüzden de kesişim gelmiş ve bakın sarı sinyalini de zaten burada yakmış ve burada neyi görüyoruz? Orta banda uzak olmuş olduğunu görüyoruz. Orta banda eğer uzaksa burada neyi anlıyoruz? Orta banda gideceğini anlıyoruz arkadaşlar. Orta banda gideceği sinyalini bizlere vermiş. Burada ne yapıyoruz? Hedefimizi orta band olarak belirliyoruz ve burada zaten görmüş olduğunuz gibi orta banda kadar giderek daha sonra yönünü aşağı doğru vermiş ve burada da trade'imizde başarılı olmuş olduğumuzu görüyoruz. Burada baktığımız zaman orta banda yakın bir noktada bir sinyal tespit etmişiz ve ne yapmış? Yönünü tamamıyla yukarı doğru vermiş. Orta banda geldiğinde bu şekilde sinyaller tespit ettiğimizde fiyatlardan tepkiler alabiliriz. Yani biraz yönünü aşağı doğru verebilir. Buradaki noktalarda da paniklemememiz gerekiyor veya biraz daha destekleyebiliriz burada. 100 dolarlık bir alım yaptıysak tekrar buraya geldiğimizde 50 dolarlık veya 25 dolarlık tekrar bir ekleme yapılarak ortalama düşürülebilir arkadaşlar. Daha sonrasında burada yönünü tamamıyla yukarı vermiş olduğunu görüyoruz. Yani burada anlatmak istediğim, eğer tüm koşullar sağlanıyorsa, RSI bandsa yakın bir noktadaysa da işleme girmemiz bizim için sağlıklı olacaktır. Peki düşüş sinyallerimizi nasıl tespit ediyoruz arkadaşlar? Aynı şekilde buradaki mumlarımız RSI band'da kırmızı çizginin üzerine giderse ve aşağıdaki indikatörümüzden de bir düşüş sinyali tespit ediyorsak, yani beyaz çizgi kırmızı çizginin üzerindeyse bir kesişim bekliyoruz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu Yorgun Superscript indikatörümüzden de bir kesişim gelmiş burada. Ayrıca bakın doji mumlar da var burada. Ekstra bir teyit de almışız. Heikin Ashi grafiklerinden de sinyalimizi teyit etmişiz ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar güçlü bir düşüş trendi başlayarak hedef noktamıza ulaşmışız. Zaten burada orta banda bakın değmiş, ufak bir tepki almış ve daha sonrasında tekrar yönünü aşağı doğru vermiş ve yine burada hedef noktamıza ulaşmış olduğunu görüyoruz çok net bir şekilde. Burada aynı şekilde fiyatlar RSI Bands'ın üst bandına, yani kırmızı bandına değmiş ve ardından aşırı satışları görüyoruz. Bakın tamamen üzerine çıkmış burada. Bu bizim için önemli bir sinyaldir. Beyaz çizginin mutlaka kırmızı çizginin üzerinde kapanması gerekir arkadaşlar. Daha sonrasında bu Yorgun Superscript indikatörümüzden de bir kesişim gelmiş ve burada bir doji mum da zaten görmüşüz. Düşüş trendinin başlayacağını bizlere söylemesi demektir ve düşüş sinyalimizi burada almışız ve yönünü bu şekilde tamamıyla aşağı doğru vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde indikatör sistemimizi kullanarak en dip ve en tepe noktalarda al ve sat sinyalleri üretebilirsiniz. Videonun başında da söylediğim gibi bu sistem sadece hisse senetleri için geliştirilmiştir. Kripto paralarda ve Forex'te de test edebilirsiniz. Backtestlerde başarılı olursa kullanabilirsiniz elbette. Fakat dediğim gibi ben sadece hisse senetleri için geliştirdim buradaki sistemi. Kullandığınızda çok beğeneceğinizden emin olduğum ve güçlü al ve güçlü sat üreten, ücretsiz kullanabileceğiniz mükemmel bir indikatör sistemi. Bu sisteme sahip olmanız için sadece videoyu beğenmeniz benim için yeterlidir. Kanalımıza hala abone olmadıysanız da kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve teşvik edersiniz. En iyi sistemlerde karşınızda olacağız arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videomuza kadar sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ayrıca katıl butonuyla kendi stratejim premium üyeliğini alıp ana gelirimi elde ettiğim al sat sistemime sahip olabilirsiniz.